Şimdi Vural Usta Steakhouse'da köfteleri nasıl yaptığını gösteriyor.
Evet, köftelerin güzel ve eşit pişmesi için eşit seviyede kalınlık sağlıyoruz.
Hemen Mustafa Usta hemen. Yani siz oraya bırakın, Mustafa Usta alacak. Mustafa Bey, onları ızgaraya atalım bir zahmet. Köfteyi atalım önce.
Şimdi düzgün etteyiz. Kıymalarımı, o etlerimi hepsini buradan alıyorum. Selahattin'le birlikteyiz. Bize tarif edecek köfteyi nasıl yapacağımızı, nasıl kıyma alacağımızı.
Dana döş ağırlıklı olacak. Dana döşün içerisinde biraz da kuzu boşluğu kullanacağız. Çünkü köftenin olmazsa olmazı, köftenin mayası kuzu eti. Yani sadece dana etinden yapacağınız köftede kuzu eti olan kıymadan lezzet alamazsınız. Yani kuzu eti ve dana döş karışık olursa daha lezzetli olacak. Şimdi etimizi hazırlayacağız. Dana döşümüzü alıyorum tezgahtan. Siz 1,5 kilo kadar istemişsiniz.
Evet.
Evet, biz 1,5 kilo etimizi şimdi hazırlayacağız. Bu önceden ayıklanmış, sinirleri tertemiz bir dana döş. Böyle renginden de dokusundan da belli. Bunun içerisinde yağ da dengeleyeceğiz. Yani ne çok yağlı olacak, ne çok yağsız olacak. O yüzden bir parça da yağsız parçadan kullanacağız. Çünkü kuzunun yağlarını kullanacağımız için çok da yağlı bir kıyma olmasın. Benim için sorun yok. Izgarada yapanlar için sorun yok. Ama evde yapacak olursanız yağlı kıyma belki sizi rahatsız edebilir.
Bunu döküm tavada yapacağız.
Döküm tavada yapacaksanız ona göre veriyorum. 1 kilo 250 gram. Bunun içerisinde 250 gram yağlı kuzu parça karıştırırsak yeterli olacak.
Tamam.
Bu kıvırcık kuzu, Trakya kıvırcık kuzu, birinci sınıf kuzudur. Bizim işletmemizde kıvırcık kuzu haricinde herhangi bir kuzu işlenmez.
Zaten kokusuz olur.
Kokusuz olacak, lezzetli olacak, yumuşak olacak. Yani hepiniz bayılacaksınız.
O zaman şöyle düşünüyoruz. Normal %80'i normal kıyma, %20'si.
Kesinlikle. Yani bir denge olmalı. Eğer denge olmazsa hani tatlar da birbirine karışır. Ya köfte ya kuzu etindenmiş gibi olur ya da hani dana etindenmiş gibi olur. O oranı yakalamanız için içindeki kuzu oranın miktarı çok önemli. Etlerimiz bu şekilde gördünüz. Kuzunun sokum kısmından, çünkü etinin de yumuşak olması lazım köfteye girecek etin. Yağlarının da doymuş yağ olması lazım. Yani bu tamamen köfteye ayrı bir lezzet katacak. Katı yağ gibi. Çünkü buna ekmek koyacaksınız. Ekmek koyduğunuzda kıyma yağsız ise etteki bütün yağ ekmek çekecektir. Soğan çekecektir pişerken. Yağsız köfte tavada pişireceksiniz ki özellikle daha da sıkıntı yaşayacaksınız. Sadece dışı yanar, içi pişmez. Ama bizim yapacağımız kıymada içi de pişecek, dışı da pişecek. Köfte ızgarada pişmiş gibi olur. Bunlar kuzu yağı ve kuzu eti olan parçalar. Bunu yaparken keyif almazsanız yiyeceğiniz köfteden de keyif almazsınız. O yüzden her ikisinden de keyif alacaksınız. Hem etini hazırlarken hem pişirirken. O zaman yediğiniz yemek de daha keyifli hale gelir.
Evet. Peki bir kere mi çekeceğiz, iki kere mi çekeceğiz? Hangisini tavsiye?
Bunu iki kere çekeceğiz.
İki kere.
Çünkü tabii ızgara olmuş olsaydı ateşi direkt göreceği için dağılma gibi olmayacaktı. Yani et kendini şoklayacak yüksek ateşte. O zaman dağılmaz ama evde kıyma yapacaksak, buna ekmek karıştıracaksak iki kere çekmekte fayda var.
Bakın bunu ben demiyorum. Yılların ustası Selahattin Usta diyor. Hiç karışmıyorum yaparken, görüyorsunuz.
Ama ızgarada olmayabilir, şart değil ızgarada ama tava köftelerde iki kere daha iyi sonuç verecektir. Kıyma böyle olacak. Diyeceksiniz ki ya bu çok yağlı. Hayır, bu yağlı değil. Olması gereken bu. Yani köfte olacaksa et bu olmalı, kıyma bu olmalı, oran bu olmalı.
Evet,
Çünkü buna koyacağınız ekmek etin içindeki yağı çekecek. Et zaten kendi yağ oranını dengeleyecek. İç malzemesi.
bu işin %50'sini hallediyoruz. Biz yalnız içine ekmek koymadan yapacağız.
Ekmek koymadan yapacaksınız. Zaten tavada hiç yağ olmayacağı için ızgara gibi döküm tavada pişireceksiniz. Yine iyi sonuç alırsınız.
Evet.
Sorunsuz yumuşak köfte olacak. Yani bunun köfteleri pamuk gibi olacak.
İçine soğan koyacağız.
Soğan koyacaksınız içerisinde, karabiber, az kimyon karıştıracaksınız. Çok fazla baharata da gerek yok. Tuz koyacaksınız. İnce ince maydanoz kıyacaksınız. Eğer ki maydanoz seviyorsanız maydanozun saplarını ayırın. İnce ince maydanoz kıyın. Onu bir kenarda tutun. En son karıştırın çünkü yeşilliğini vermesin ete.
Soğan lifli olduğu için suyu tutacak.
Tabii, tabii tutacak.
Kıymamız hazır. Biz 1,5 kilo dedik ama 1 kilo 700 gram eve misafir gelecek anlaşılan.
Evet, bu tamam.
Bu onun hizmeti diyorum.
Tamam, burası Ataşehir'de Steakhouse. Size burada tam Steakhouse kıyması nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor Selahattin Usta birebir gösteriyor. Herkes de göstermez yalnız bu arada.
Teşekkür ederim. Sizin için de düzgün etteyiz.
Düzgün ettiyiz. Şimdi bu normal köftelik kıymamız.
Köftelik kıyma.
Bir de birazdan sucuk yapımına geçeceğiz. Daha sonra sucuk için kıyma alacağız.
Sucuk için kıyma ayıracağız. Evet.
Evet.
Sucuk kıyması tek çekim olacak. Ondan farklı sucuk kıymasını da aynı şekilde dana döşten yapacağız. Döşün yağlı kısımlarından yapacağız. Tek çekim olacak, o harmanlanacak, baharatla bir gün dinlenecek. Dinlendikten sonra yeniden karıştırılacak. Bağırsağı dolumunu o şekilde yapacağız. Çünkü o baharatı tuzu emmesi lazım.
Evet, şimdi Selahattin Usta bizim sucuğu nasıl yapacağımızı bilmediği için biz ne sucuğu bağırsağa saracağız, beze de sarmayacağız.
Bir gün bekletmek lazım onu. Res sucuğu yapacaksınız galiba. Bezede o zaman siz yapacaksınız, ben yiyeceğim bu sefer.
Evet, getireceğim Selahattin Usta.
Bekliyorum ben de.
Tamam.
Şimdi etimizi alalım tezgahtan. Nasıl bir et olacak? Yine döş. O döşün farklı bölgelerinden seçeceğiz. Sucuk kıymasını çekerken döşten çekeceğiz ama döşün her tarafından değil. Yani kaburganın tam üzerinden çıkan etten değil. Antrikotun üst kısmından. Yani daha kaba yerinden alacağız eti. Çünkü ağza tek çekim olacağı için lif lif gelmesin. O ince tabaka kaburganın üzerindeki eti iki sefer çekmeniz gerekir. O lifin dağılması için. Biz kaba kısmından vereceğiz. Yani döşün antrikotun kemik kısmına yakın olan kısmından, daha dolgun et bölümünden vereceğiz. Çünkü ağza lif lif gelmesin sucukta.
Bu arada dana ilik yaptığımızda o ilik kemiğini de Selahattin Usta ayarladı.
Bunda
Sana teşekkür demiştim.
teşekkür ederim. <laughs> Unutmamışız.
Yok.
Bu da aynı şekilde, bunda yağ oranı yine dengeli olacak. Ama sucuğu sadece danadan yapacağız. Yani çünkü kuzu etini seven olacak, sevmeyen olacak. Danayı sadece yağlı kısmından yapacağız. Bu da 1,5 kilo hazır. Ben bunu tek çekim olarak vereceğim size. Çünkü siz bunu yoğuracağınız için zaten çift kıyma haline gelecek. Çiftlenmiş kıyma olacak. Yani karışmasına çok gerek yok. Çift çekilip ezilmesine gerek yok. Siz bunu yoğuracaksınız. Baharatı iyi yedireceksiniz. Sonraki işlemi siz yaptığınızda ben de göreceğim. Çok fazla ezmeden. Böyle. Sucuk için tek çekim her zaman tercih edilir. Ve suyunu da çok kaybetmez. Çok fazla da ezilmez. Yoğurduktan sonra dipini de kaybetmez.
Teraziye koyalım. 1,5 kilo kıymamız hazır. Sucuk için tek çekim kıyma. Bu da 1 kilo 600 gram oldu. Çünkü bana da getireceğinizi söyleyince biraz fazla verdim.
Bu işin %50'si. Bir de bunun baharatları da önemli tabii.
Tabii baharatları da olacak içerisinde. Bunu da sarıyorum. Bu sefer sucuğu siz yapacağınız için ben tarif vermeyeceğim ama bir dahakine kendi reçetemden sucuk tarifi verebilirim.
Tamam, o zaman sözünü almış olalım. Burada birebir çekeceğiz.
Tamam.
Hatta şu bitmiş sucuklarından bir de göstersene bize yaptıklarınızdan.
Yani klasik sucuk tarifi. Tabii ki.
Yani burası cennet gibi bu arada. Sadece arka tarafı çekiyoruz.
Şöyle buradan da görebilirsiniz. Şundan alacağım. Bir saniye. Burada kendi etimizden yaptığımız dana sosislerimiz var. Ben size sucuğumu göstereyim. Şöyle. Düzgün et, doğal bağırsak. Aynı size çektiğim kıymadan yine tek çekim kıymadan yapıyoruz sucukları. İçinden belli ederiz kendisinin tek çekim olduğunu.
Şimdi düzgün et, düzgün et diyoruz. Google'a düzgün et Ataşehir yazdınız mı zaten çıkar.
Gelecek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum.
O zaman şu köfte sözünü alıyoruz. Bir de sucuk yapma sözü alıyoruz.
Evet, tamam.
Tamam.
Sucuk sözünü ben verdim. Reçetesinden birlikte açıklarız neler koyacağımızı.
Tamam.
Evde herkesin yapabileceği klasik sucuk nasıl onu tarif ederim ben size. Bu köfteli kıymamız hazır.
O zaman teşekkür ediyorum Selahattin.
Ben teşekkür ederim. Sizler de afiyetle tüketirsiniz.
Evet arkadaşlar, biz mutfağımıza geçiyoruz.